Evrenin sonsuz karanlığında yalnız mıyız? Bu soru, insanlık tarihi boyunca zihinleri meşgul eden en büyük gizemlerden biri. Geceleri gökyüzüne baktığımızda gördüğümüz milyarlarca yıldızın her birinin etrafında belki de bizimki gibi gezegenler dönüyor. Peki bu gezegenlerden birinde bizim gibi düşünen, hisseden, merak eden varlıklar olabilir mi? İşte bugün bu heyecan verici sorunun peşine düşeceğiz. Uzaylılar gerçekten var mı? Varsa neredeler? Ve onlarla bir gün karşılaşacak mıyız? Öncelikle evrenin büyüklüğünü bir düşünelim. Samanyolu galaksisinde, yani bizim galaksimizde yaklaşık dört yüz milyar yıldız olduğu tahmin ediliyor. Ve bu galaksi, gözlemlenebilir evrendeki trilyonlarca galaksiden sadece bir tanesi. Bu kadar çok yıldızın olduğu bir yerde yaşamın sadece dünyada ortaya çıkmış olması istatistiksel olarak neredeyse imkansız görünüyor. İşte bu düşünce ünlü fizikçi Enrico Fermi'nin meşhur sorusunu akıllara getiriyor. Herkes nerede? Bu soru Fermi paradoksu olarak bilinir. Yani eğer uzaylı medeniyetler bu kadar olasıysa neden şimdiye kadar onlardan hiçbir iz bulamadık? Bu paradoksu açıklamak için pek çok teori var. Birincisi, nadir dünya hipotezi. Bu teoriye göre dünyadaki gibi karmaşık yaşamın ortaya çıkması için gereken koşullar o kadar nadir ki evrende başka bir yerde tekrarlanması neredeyse imkansız. Gezegenimizin güneşe olan mükemmel uzaklığı, büyük bir uydumuzun yani ayın olması, manyetik alanımız ve Jüpiter gibi dev bir gaz gezegeninin bizi asteroitlerden koruması gibi sayısız faktör bir araya gelerek burada yaşamı mümkün kıldı. Belki de biz kozmik bir piyangonun talihlisiyiz. Bir başka teori ise büyük filtre. Bu teoriye göre bir medeniyetin gelişme sürecinde aşılması neredeyse imkansız olan bir veya daha fazla engel var. Bu filtre belki de yaşamın ilk ortaya çıkış aşamasıdır. Belki de çok hücreli yaşama geçiştir. Ya da belki de en korkutucu olanı teknolojik olarak gelişen bir medeniyetin kendini yok etme eğilimidir. Nükleer savaşlar, iklim değişiklikleri, yapay zekanın kontrolden çıkması gibi tehlikeler, belki de evrendeki pek çok medeniyetin sonunu getirmiştir. Bu durumda umalım ki büyük filtre arkamızda kalmıştır, önümüzde değil. Peki ya uzaylılar oradaysa ama biz onları duyamıyorsak? Belki de iletişim kurma yöntemleri bizim hayal bile edemeyeceğimiz kadar farklıdır. Biz radyo sinyalleriyle evreni dinliyoruz. Ama ya onlar nötrinolarla, kütle çekimsel dalgalarla ya da henüz keşfetmediğimiz başka bir teknolojiyle iletişim kuruyorlarsa?
Bu, ormanda davul çalarak dumanla haberleşen birini aramak gibi olabilir. Yöntemlerimiz tamamen farklı olabilir. Hatta belki de iletişim kurmak istemiyorlardır. Star Trek'teki Prime Directive gibi daha az gelişmiş medeniyetlerin doğal gelişimine müdahale etmemek gibi bir evrensel kurala uyuyor olabilirler. Belki de bizi gözlemliyorlar ama bizimle temas kurmak için bizim belli bir teknolojik veya ahlaki olgunluğa erişmemizi bekliyorlar. Son yıllarda bu konudaki en heyecan verici gelişmelerden biri egzoplanet, yani öte gezegen keşifleri oldu. James Webb gibi güçlü teleskoplar sayesinde artık başka yıldızların yörüngesindeki gezegenlerin atmosferlerini bile analiz edebiliyoruz. Bu atmosferlerde metan, oksijen veya su buharı gibi yaşamın kimyasal izlerini, yani biyolojik imzaları arıyoruz. Henüz kesin bir kanıt bulunamadı ama bu sadece bir zaman meselesi olabilir. Düşünsenize, bir gün haberlerde başka bir gezegenin atmosferinde biyolojik aktiviteye dair güçlü kanıtlar bulunduğu açıklanıyor. Bu, insanlık tarihinin en büyük keşfi olurdu. Tabii bir de U F O ya da yeni adıyla U A P, yani tanımlanamayan anormal fenomenler konusu var. Özellikle son yıllarda Amerikan hükümetinin ve Pentagon'un bu konuda daha şeffaf davranmaya başlaması, konuyu komplo teorisi olmaktan çıkarıp ciddi bir tartışma alanına taşıdı. Pilotların ve radar operatörlerinin kaydettiği, bilinen fizik kurallarına aykırı manevralar yapan cisimlerin görüntüleri yayınlandı. Bu cisimlerin ne olduğu hala bir sır. Bunlar gerçekten başka bir dünyadan gelen araçlar mı, yoksa başka bir ülkenin gizli teknolojisi mi, ya da henüz anlamadığımız bir doğal fenomen mi? Cevabı henüz bilmiyoruz ama yetkililerin bilmiyoruz demesi bile başlı başına çok önemli bir gelişme. Bir an için düşünelim. Bir gün uzaylılarla temas kurduğumuzu varsayalım. Bu, insanlık için ne anlama gelirdi? Dinlerimiz, felsefelerimiz, kimliklerimiz, her şey kökünden sarsılırdı. Artık evrenin merkezinde olmadığımızı, özel olmadığımızı anlardık. Belki de bu, bizi birleştiren en büyük olay olurdu. Ülke, ırk, din gibi ayrımların ne kadar anlamsız olduğunu fark edip kendimizi tek bir tür olarak, insanlık olarak görmeye başlardık. Tabii madalyonun bir de karanlık yüzü var. Tarih bize gösteriyor ki daha gelişmiş bir medeniyetle daha az gelişmiş olanın karşılaşması genellikle ikincisi için pek de iyi sonuçlanmıyor. Stephen Hawking gibi bilim insanları uzaylılarla aktif olarak temas kurmaya çalışmanın çok riskli olabileceği konusunda uyarılarda bulunmuştu. Sonuç olarak uzaylıların varlığına dair elimizde henüz somut, yüzde yüz kanıtlanmış bir delil yok. Ama kanıtın yokluğu, yokluğun kanıtı değildir.
Evrenin akıl almaz büyüklüğü, istatistiksel olasılıklar ve son yıllardaki bilimsel keşifler bu sorunun cevabının evet olma ihtimalini giderek güçlendiriyor. Belki de uzaylılar mikroskobik canlılar şeklinde, belki de bizim hayal gücümüzün ötesinde varlıklar. Belki çoktan aramızdan geçip gittiler, belki de şu an bizi izliyorlar. Kesin olan bir şey var ki bu arayış devam edecek. Çünkü merak insan olmanın en temel özelliklerinden biri. Ve evrende yalnız olup olmadığımız sorusu cevaplanana kadar peşini bırakmayacağımız en büyük merakımız olmaya devam edecek. Siz ne düşünüyorsunuz? Evrenin bir başka köşesinde akıllı yaşam formları olduğuna inanıyor musunuz? Yorumlarda kendi teorilerinizi ve düşüncelerinizi paylaşın. Bu kozmik sohbeti birlikte yapalım. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tür gizemli konuları keşfetmeye devam etmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.